Yetmez evliliğe. Yuvanın temeli aşktır.
Bülent'in önce zenginliği ilgilendirmişti beni ama sonra delicesine sevdim.
Hisleriniz karşılıklıydı.
Şok karar.
Sinemayı bırakacağım. <laughs>
Sultan sinemayı bırakıyor.
Kıyamet kopacak bir gün nasıl olsa, kader çıkmazında.
Bir nesil onun filmleriyle büyüdü. Önce sinemanın sultanı oldu, sonradan gönüllerimize taht kurdu. Bakışları dillere destan oldu. Onunla ağladık, onunla güldük. Onunla öğrendik aşkı sevdayı. Evet, adını andığımız ünlü sanatçı TÜRKAN ŞORAY.
Seni tek geçerim bu alemde, gönül hanemde ismini yazılı.
Sultan'a bir davette rastlıyoruz. Küçük bir küpe krizi yaşanıyor önce. Zor anlar. TÜRKAN ŞORAY bertaraf ediyor olayı. Vazgeçiyor küpeyi takmaktan ve tek küpeyle basının karşısına geçiyor. Yeni bir projenin hazırlıkları içinde olduğunu öğreniyoruz Sultan'ın. Ancak bu filmde yönetmenlik yapacak ünlü sanatçı oyunculuk yerine. Yönetmen oluyor.
Hayır, yani şu önümüzdeki günlerde belli olacak. Henüz belli değil. Uzun süredir karar veremedim. Nasıl bir karakter olsun, seyirci nasıl bir rolde görmek istiyor. Onu uzun süre araştırmasını yaptık. Daha da tam karar veremedim ama bir dram olacak, yani dram olacak.
Peki ama kimlere rol verecek Sultan yönetmen filminde dersiniz? Favorisi kim?
Arkadaşlar var.
Peki sizin Nurgül Yeşilçay'ı çok beğendiğinizi biliyoruz. Nurgül Hanım'ın sinema filminde oynama gibi bir teklif götürecek misiniz?
Tabii gerçekten olağanüstü bir yetenek ve olağanüstü bir güzellik. Yani sinema İnşallah tabii.
Sizi tekrar birlikte görebilir miyiz?
Çok isterim, çok.
Buraya kadar her şey yolunda gidiyor. Hatta ünlü sanatçının yönetmen olacağını açıklaması sevindiriyor bizleri. Ancak bu açıklamanın ardından şok bir kararını açıklıyor ünlü oyuncu. Şok karar. Sinemayı bırakıyor.
İşte onu çektikten sonra da sinemayı bırakacağım. <laughs> Ben yöneteceğim.
Sinemanın ve gönüllerin sultanına tacını devretmesi için henüz erken diyor, alacağı kararın üzerinde biraz daha düşünmesi gerektiğinin altını çiziyoruz.
Hay hay hay, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var.